Merhaba sevgili boğalar. Bugün sosyal ortamlarda çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Size oldukça çekici gelecek insanlar çevrenizde toplanabilirler. Bunlardan birisinin ilgisi özellikle dikkatinizi çekebilir. Bugün 16 Ağustos 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, güne titiz ve düzenli enerjiler veriyor. Tatil günü olmasına rağmen birikmiş işlerle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Sağlık, hijyen, temizlik konuları öne çıkabilir. Sabah saatlerinde Ay, Merkür'le kavuşacak. Zihinsel enerjimiz çok aktif olabilir. Hızlı düşünebilir, pratik fikirler bulabiliriz. Yakın çevremizde iletişimimiz artabilir. Başak Burcu'ndaki Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Somut ve kalıcı değerlere, iş ve kariyerle ilgili konulara ilgi gösterebiliriz. Güçlü kimselerden destek almamız ve kendimizi güvende hissetmemiz mümkün. Bugün el attığımız her işi başarıyla sonuçlandırabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz